Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte internet kafecilik simülatör 2 oynuyoruz. Ben birini oynamadım çünkü beğenmedim. Neden diye soracaksanız oyunu mesela kaydediyorum. Bir bakıyorum dükkanıma bilgisayar falan yok, her şey sıfırlanmış. Türkçe var mı? İngiliz. Aa, Türkçe var. Yes be. Başlat. Abim başlat. Yalnız 2 çok beğendim. 2'yi çok beğendim. O yüzden yükledim. Arkadaşlar şöyle diyeceksiniz ki nerede kaldı ikinci bölüm? İkinci bölümü yapıyorum. Uğraşıyorum. Tamam mı? Hı. O yüzden bir like'ını alırım. Ben uğraşıyorum. Burada hanımımız var. Onun grafikler bu ne? 1996 mı? İletişim kurmak için basın. Karınızla iletişim basıyor.
Makarna istiyorum da böyle bir işaret oldu.
Ya tövbe estağfurullah. Arkadaşlar kardeşim var da. Neyse. Anne videodayım yalnız. Lan niye reklamlı bu uygulama? Reklam izleyip duruyorum arkadaşlar. Tamam. Oynatma, gözünü seveyim oynatma. O ne, direkt 2 saniye bile geçmedi ya. Böyle bakta kalırsa artık. Basıyorum. Oğlum. Lan neyle? Şurada kontroller. Lan hasbinallah. Lan ne oluyor? Açılmıyor birader, yumruk mu atacağım? Bekle, ayarlayıp geliyorum. Arkadaşlar bir baktım, inşallah bir de olur ve dur öğrenmek için takip edin, sürekli adalet olabilir, merak etme sıkıntı değil. Abi arka yorumlarından da görmüştüm, herkes bug var falan diyor. Açıl lan. Dur. Ya. Ya. Sorarım. Bir de karımız biri içiyor ya. Dur. Buldum. Hayır reklamına da be. Arkadaşlarınız bölüm bölüm gelecek. Ne kim var? Yok istemiyorum, video çekiyorum az da. Arkadaşlar arkadaşlarım dışarıda da.
Arkadaşlar şimdi diyeceksiniz niye video geç geldi. Arkadaşlar ben de aslında video uygulaması yanlışlıkla silmiştim. Başkasını yükledim. Yani bu uygulamada mikrofon falan yok. Ses gelmiyor. Açıp durma var ya. Moral %25, işe gönder. Para topla, çocuk yap. Bunu yapmak istemiyorum çünkü çok kötü bir halde. Ne halde, mutlu mutlu gözü var.
Abi ışığı açsana.
Yap.
Yok ya da gerek yok.
Neyse. Oğlum bu ne biçim asansör? Bandırma asansörleri bile daha güzel. İstanbul'da. İstanbul'da. He? Ya asansöre yumruk mu atacağım? Ama kırılmaz. Bu ne oğlum, korku film mi oynuyoruz? Korku film mi? Haha. Durdurma şeyi var. Ya bu ne biçim ses ya? Tabak kırma sesi var ya. Our is broken. Burası neresi? Oğlum ışığı ayarlayacağım. Bu ne? Medium olur. Hassasiyet. Tamam böyle iyi şimdi. Bu ne oğlum? Sen niye çok yapıyorsun? Burası bir şey, nasıl diyeyim, pavyon mu nedir ya orası bir şey. Burası mı? Yalnız arkadaşlar ben oynayabiliyorum. Özür dilerim ondan dolayı. Allah aşkına niye çok reklam var? Lan bu film, bir tane film vardı. Aslan onu yiyordu falan, yavrusunu kurtarıyordu. Onun gibi bir film. İnşallah telif yemeyiz. Niye yiyelim ki? Gerçekten yiyormuşum. Oğlum bu ne biçim internet kafe. Al. Süpür. Süpür süpür süpür. Neresi temiz? Sola bakın bir. Elektrik kesildi. Çok kirli. İnşallah elektrik faturası gelmez. Yani oyunda. Oyunda elektrik faturası geliyor. Ve hatta böyle ne bileyim işte küfürler falan da var. Onu ben size çeviririm, yanlış anlamayın. İçinizden okuyun.
Ha silsene. Yeter. Oğlum buraya kim girmiş? Yemiş. Ne yapmış? Yemiş. Kuru fasulye yemiş.
Herkese merhaba sevgili arkadaşlar.
Pilav.
Hepiniz beni yakından tanıyorsunuz. Şimdi size güzel miktarlar kazanabileceğiniz bir uygulama.
GZ'ni vuran sesi böyle mi oğlum? Oğlum dudağından takip ediyor, başka bir şeyler söylüyor. Hadi hadi. Burada niye masa var? Hadi hadi. Hadi. Abi benim karakter benden niye sabret etmiyor? Hadi. Abi inşallah çocuk yaparız. Bir bölümde. Hadi. Yalnız dükkanımın adını duymadıysanız osuruk. İnşallah gelir herkes. Yalnız böyle sapık şeyler de var. Sapık şeyler izleyenler.
Lazım diye.
Anne tam.
Babaanneye sarmanın tarifini alın.
Anne tamam, video çekiyorum.
Biraz çabuk ol, bana tarif lazım.
Tamamdır. Arkadaşlar yalnız söylüyorum, oyunda sapıkça bir şeyler var. Eğer sapıkça bir şeyler izleyen olursa sopayı yara veririz olsun. Yani gerçek hayatta değil, şununla. Beyzbol sopası. Ya bizim dükkanımızda niye beyzbol sopası var Allah aşkına ya? Onu bizim dükkanımıza zaten gelmezler. Şimdi diyeceksin mis gibi dükkan. Lan oturduğum koltuğa bakın. Buna bak. Şuna bak. Bu ne oğlum, bu ne? Geçinci Ender ne ışınlanıyoruz? Bir yere mi ışınlanıyoruz? Atsana. Al. Yerleştir. Hadi. Yerleştir canım. Koltuğu da bir koyalım. Yerleştir. Sağ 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 kardeşim, sağ sağ sağ. Biraz. Biraz. Hay senin reklamına da. <laughs> Oğlum bu ne? Oğlum oyun güzel de. Ben böyle oyunları seviyorum. Mesela çabuk kaybeden. Ne bileyim işte game over yükle. Onları sevmiyorum ya. Niye gülüyorum oğlum? Lan ben niye süpürgeye çıktım?
Gel buraya. Bunu düzgünce atamıyoruz bu. Şuraya at. Hala bu süpürge. Yuh, hadoket açtın. Michael Jackson süpürge. Bir de düşmüyor. Abi çok okey. Hadi bismillah bir bilgisayara oturalım. Otur. Hadi bismillah. Bir bakıyorum dükkanı oluyorum ya. Ne bu? Ne? Aa. Ben niye dükkanımın kapısını kapattım? Kapatsın derken. Dur dur fiyat. Fiyat çok olsun. Ya inşallah sıra falan söylüyorlardır. Söylüyorlar zaten. Aha, Zamazor ne oğlum? Amazon. PC'lere bak. Abi yeşilli çok güzel yeşilli. Sepete ekle yeşilli. İki tane ekledik. Yanlışlıkla kaldı. O para yetmeyecek. Ama bir tane klima sipariş ettik. Bu ne? Vantilatörü boş ver. Koltuk. Oğlum. Oğlum bir dakika. Dur bir saniye. PC yok PC abi. Koltuk bak, koltuk iyi. Şöyle bir koltuk. Sipariş etmeye devam. Gamepad gerek yok. Klavye. Yani şu olur. Oğlum bu klavyeler ne? Değil. Tamam. Tamam. Lamba gerek yok. A PC tamam. PC güzel olsun. 550'lik sipariş ettim. Kaçını sipariş ettim? Oğlum açlıktan bayılacağız.
Mouse. Bir tane de bir yıldızlı mouse. Hay seni reklamına tövbe.
Aile hayatında 100 çocuğa sahip olmayı deneyeceğim.
Video kayıtta mı?
Tamam, hazırız. 5 çocukla ve ikizler bekliyoruz.
5 çocuk ne? Ne Gargamel mi yetiştiriyoruz oğlum? Hadi Allah. Yani bir kafe ya, bir yürü git. Erkek erkeğe aşık mı olunur? Fotoğraflarını alak. Aha. Oğlum bu masa ne? Oğlum. Allah. Oğlum. Şu olur. O zaten var lan. Koltuk da var. Gerek yok. Saat 01:00'dan sonra yeni müşteri gelmez. Ne yapalım? Lan? Oha, sensitivity var. Abi. Lan? Lan oğlum. Ya. Oğlum mezar niye sipariş ediyorum? Öldük mü? Oğlum. Lan ya bak. Hı.
Let's settle this beef. Don't mess with my crew.
Ya Brawl Stars'ı sildim ya. Sarmıyor artık. Ya çık çık çık. Ya çek seni kar... Tövbe estağfurullah, çek falan. Bir daha. Oğlum burada Google falan vardı. Osuruk. He burada. Şükürler olsun. Her şey sıfırlandı. Bir daha kafa girsin. Bir tane PC. Atari'ye gerek yok. Ona da gerek yok. Koltuğumuz var abi. Klavye. He. Klavye yok. Oğlum sağa sola yapıyorum. Seni. Klasik. Klasik klavye.
Hadi. Masamız var. Yara gerek yok. Televizyona da gerek yok. Tamam. Sipariş ettik. Ya ne yapıyorsun? Oğlum market çıkmıyor ya. Gel. Oğlum bu ayarlar ne ya? Bak 2 saattir bir şey sipariş etmedim. Reklamının da... Tövbe estağfurullah. Bu videoyu yayınlayacağım mı? Göndereceğim mi bilinmiyor. Bir şey var orada. Hele şükür ya. Bir tane birisi koltuğa gerek yok. Klavye, PC şeyi, masamız var. Bir tane daha PC yok. Klavye, iki tane klavye yok. Bir tane PC, mouse'umuz da var. Bir tane de VR. Tamam. Şimdi sayalım.
Reasons why you should download Tango today.
Oyunda sipariş edeyim.
Effortless connections.
Oyunda sipariş edeceğiz.
Tango allows you to text, call, go live, and video chat without.
Ya ne anlatıyorsun abi ya? Gözünü seveyim. Yalnız arkadaş okullar kapatılsın alacağım. Niye Allah belanı. Ya maşallah sadece biraları iç. Paşam benim. Gel lan asansör. You must make. Sesi kısın arkadaşlar. Evet aynı. Oğlum bu sesi kimden çaldınız? Kat ne ya? Merak ettim kat. Ne diyorum oğlum ben, benim Türkçem gelişmesi lazım.
Seni. Ben galiba iyi bir internet kafeci olamayacağım. Bu sesi duymaktan ise bütün gece duymam. Oturur oynarım sadece. Onun sesi de kısarım. Güzel. Yalnız dilenciye para vermeyeceğim. Dolandırıcı. Ama böyle önemli falan demeyip dolandırıcı harbi. Yanlış taraf. Çekilin. Bilgisayar yorumu unuttum ya. Boş boş kusuyorum. Spor yapıyoruz oğlum. Hala müzik geliyor. Tamam. Herkes de spor yapıyor. Burası mı? Oğlum açlığım yok benim. Hayır bulamıyorum. Burası mı? Ya reklamda reklam baş.
I am always ready to chat and send any photos to you.
Bu ne? Çok ayıp bir şey abi. Durun. Allah aşkına böyle reklamlar yapmayın. Sonra da emekleriniz boşa gidiyor. Paramı da harcadım. Allah belasını versin böyle oyunu. Oğlum dükkanım nerede benim? Osuruk diye bir şey mi oldu? Ben bütün şehri gezdim bulmaktan. Bir tane yazı varsa o benim dükkanımda. Müzik de iyiymiş he. Ya bayılacağım ya. Vuracağım kendime şimdi ya. Elektrik kesildi. Abi bir dakika ya, Google diye bir şey vardı gördüm. Ona bir basacağım. Kod veriyor oğlum bu bize. Dur bir çekilsen.
Siparişler tamam. Ya siparişler tamam. Bitti tamam. Şimdi neler sipariş ettik? Gör. Bir tane PC, bir tane klavye, bir tane de televizyon ekran, bir tane de şey. Ne deniyordu? Fare. Tamam. Aldık geliyor. Oyun da alalım. Çık. Oyun da alalım. Oyunlar nereden alınıyor? Bu ne? Vergi mi topluyoruz? Hayda. Lan reklamını. Arkadaşlar bu bölümün gelmesini istiyorsanız. Geyik niye geliyor? Ghost. Ghost yok. Ya reklam çıkma gözünü seveyim. Ne oluyor? Ne kalktık oğlum? Niye kalktık pardon? Ah indir indir. Virüs mü? Virüs indirme. KM'yi bunu indir. Tamam. Ne? Tamam. Bu ne? Bu ne? Zamazor ne? Biliyorum. Abi YouTube diye bir şey vardı ya. Of ya. Ya sen şaka yapıyorsun. Oğlum ben bulmak istiyorum ya. Çok güzel oğlum. Uf. Ya reklamın.
Hi, handsome.
Tövbe. Allah'ım tövbe bu ne ya? Allah'ım ne sapık insanlar var. Benden hariç ondan ya. O ne biçim sus. Dur bir saniye. Spotify'dan ne şarkı dinlesin. Oğlum bu fotoğraf ne? Royal al al bütün hepsini al. Paran yok. Oğlum bu oyun komik mi? YouTube var mı oğlum? Oğlum.
Oğlum ben niye sesi? Balda röportaj bulunamadı. Ne çalacağız? Vay anam. Tekeros tambam be ey anam. Bak kızlar bakıyor. Deresine çeviriyorum İsa. İsovun. Çok iyi de. Bız kızı dese bız kızı. Ömer yemin ederim hepsi. Senin o gıcık sesini duymaktan kulağım bin kat. Abi şuraya yerleştir.
Bebeğim ben geldim.
Hayatım, benimle evlenir misin?
Evet.
Oğlum ben bir saçma bir uygulama görmedim. Yok evlenecek, yok şunu yapacağız, yok bunu yapacağız. Ben evlen şeker. Benim sevgilim var ama yine de. Küçük büyük kocaman bir kutuya mouse getirmek de arkadaşım. Küçücük kutu getireceksin. Öyle koyacaksın, kocaman bir kutu ne kardeşim? Ne götürüyorsun? Eşek mi getiriyorsun? Gel bakayım. Gel bebeğim. Klavyeye de yerleş. Abi şimdi size bir şey söyleyeyim mi? Bir gelene bir bedava PC. 3 saat falan açın abim, izin veriyorum. 3 saat açın. Olur mu? 3 saat açın. 3 saat açın. Açın. Aç dükkanı, aç aç. Aç birader. Yalnız internet kafe bir çok kötü. Mesela birisi sapık gibi bir şeyler izliyor ya kardeşim. Bir vuruyorum ona bilgisayarda alıyor ya. Oğlum. Bak beni kızdırmayın. Bu video 30 dakikalık olabilir. Lütfen yardım edin. Kaçırıldım. Açmış mıydım ben dükkanı? Açmışım. Gelin ablam, gelin gelin. Abla. Oha koşa koşa geldi. Abim ha müşteri bir istek gönderdi. Abim hemen açıyorum. Bekle sen. Tekrar. İstek. Kaç? 3 saat. Aç abim.
Abim. Bak. Ne oynuyorsun lan? Call of Duty mi oynuyor? Minecraft mı ne oynuyor? Minecraft PC var. Hareket çekiyor. Lan bir yemek yiyeyim. Öleceğim öleceğim. Feud. You. Abi öleceğim. Yemek. Yemek. Gidip yemek yiyeyim. Bak hırsız gelmesin ha, o çok kötü. Ye ye ye. Para vardır inşallah. Yeterli para yok senin. Neyse. Hay. Tamam anne. Hadi be bitsin kardeşim. Hadi bitsin be kardeşim. Bir de bayalım. Yeter. Reklam çıkıp duruyor. Vuracağım. O kadın bir moralin yüksek. Hamile. Şaka yapıyorsun. Damn. Parayı alamadı. Neyse arkadaşlar, video bu kadar. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Bye.